Evet. Merhaba arkadaşlar. Anne kız kombin elbise çalışması yapacağız. Çocuk kıyafeti elbisemizin kalıbını burada dergimizden çıkarttık. 2006 7. ayın burada dergisi. Model üstündeki görüntüsü böyle. Teknik çizimine bakalım. Biz 128 en büyük bedeni çıkartacağız. Gördüğümüz gibi modelimiz zorluk derecesi 2. Parçalarımızda şu ön parçamız kumaş katına denk gelecek. Biz iki parça çalışacağız. Tok dursun istiyoruz. Arkamızdan iki tane yine çalışacağız. Etek kısmımız evaze gibi yarım kiloş kesim. Şu kısmı kumaş katına denk getiriyoruz. İki tane çalışacağız. Kalıplarımızı biz çıkarttık. Paftamız siyah patron pafta G'de tüm parçalarımızı çıkarttık istediğimiz bedende. Uygulamasını da kalıbı kumaş uygulanması da şu şekilde. Elbisemizin etek kısmının kalıbı şu şekilde. Biraz büzgüsünü azalttık. Kumaş katına denk getiriyoruz. Kumaşımızı da boyunu ikiye katlamıştık. Kenar kenara denk gelecek gibi. Etek parçamızı da kumaş katına denk getirip yerleştirdik. Etek bu şekilde. İki tane kesilecek. Bunu çizdikten sonra bir daha yerleştireceğiz. Arkamıza fermuar çalışması için pay bıraktık. Kumaş kısmı yüzme ipliğine paralel bir şekilde yerleştirdik. Arkamızdan bir tane daha yerleştireceğiz. Çift kat çalışacağım ben üst bedeni. Ön parçamız şöyle bir tane yerleştirdik. Ortaya çizgisini attık. Sonra çevirip tekrar yerleştirdik. Önü bir bütün olarak yerleştirmiş olduk. Bir parçamız altında olunca önde iki parçamız hazır bu şekilde çıkacak. Tekrar yerleştiriyorum. Kumaş katına denk getirdim. Tabii kumaşımızda desen yönü olmadığı için sağa solda yerleştirebiliyorum. Desen yönü olan kumaşlarda bu şekilde yapmayın. Arkamızdan bir tane daha çıkartıyoruz. Çift kat olduğu için. Onu da bu aralığa yerleştirdik. Birer santim pay verip şimdi kalıbımızı keseceğiz. Elbisemizin kesimini yapmaya devam ediyoruz. Çocuk elbisemizin üst parçasını hazırlıyoruz. Yaka kısmımızı telaladık. Çift kat çalışacağız üst bedenimizi. Bu ön parçamız. Sadece yaka hattımızı tele yapıştırdık. Şu kısmı makinede dikeceğiz. Omuzlarımızı ellemeden sadece yaka kısmımızı. Arkamızda da çıt çıtlarımız olacak. Çıt çıt yerlerimizi, kapama paylarımızı da telaladık. Yaka kısmımızı da telaladık. Şu kısımlarımızı da içeriden makinesini çekiyoruz. Yine arka bedenimiz de çift kat olacak.
Şöyle makinaları çektikten sonra omuzlarımızı birleştireceğiz. Eteklerimiz de böyle iki parçaydı. Bel hattımızı büzgü dikişiyle biraz yedirme dikişlerimizi yapıp hazırlayacağız. Bir de arka bedenimiz için var. Bu şekilde. Şu kısımlar dikildikten sonra omuzlarımızı, üst bedenimizi hazırlayıp etek kısmımızı birleştireceğiz. Elbisemizin yakasının makinesini çektik. Küçük çıtlar atarak yakamızı şöyle çevirdik. Çift kat çalışmıştık önümüzü. Ütüyle yaka formumuzu düzelttik. Ön parçamız hazır şu haliyle. Aynı uygulamayı arkaya da yaptık. Çıt çıt basılacaktı arka kısmımıza. Şu yaka ve pat kısmımızı içeriden diktik. Onu da çevirdik. Arka kısmımız da çift kat. Arkamız hazır. Şimdi omuzlarımızı birleştireceğiz. Ön parçamız. Arkadan hemen omuzlarımızın dikişlerini birbirini takip edecek gibi yerleştiriyoruz. Kayma olmasın. Omuzumuzu dikiyoruz içeriden. Diğer tarafı da aynı şekilde. Yaka dikişlerimiz birbirini takip etsin.
Yanlış
Omuzumuzun da iç dikişlerini yapıp bitiriyoruz.
Ondan çekeceğim.
Elbisemizin ön ve arka bedenlerini omuzlarından birleştirdik. Ütüyle açarak ütüsünü yaptık. Şöyle çift kat şu an ön ve arka parçalarımız. Kollarımız sıfır kol olacak. Şimdi kollarımızı temizleyeceğiz. Sonra yan dikişlerimizi yapacağız. Şöyle ön ve arka bedenimizin kolunu kendi içinde çeviriyorum. Yan dikişlerimizi dikmeden omuzlarımızı da birbirini takip edecek dikişleri, kol oyuntumuzu, omuz dikişimizi kaydırmadan kol oyuntu dikişimizi yapıyoruz. Aynı işlemi diğer kol için de uygulayacağız. Şöyle hemen tersinden dikiyoruz ve kollarımızı da bu şekilde temizlemiş oluyoruz. Elbisemizin kolu sıfır koldu. Şöyle tersini içinden makinesini çektik. Çeviriyoruz. Yan dikişlerimizi dikmedik.
Evet, çevrilmiş halimiz. Ütüleyeceğiz. Biz diğer tarafı çevirmiştik, ütüledik. Kol oyuntumuz da bu şekilde bitmiş olacak. Ön, arka yakalarımız, kol oyuntularımız bitinceki hali böyle. Şimdi yan dikişlerimizi de birleştireceğiz. Yapacağımız işlem hemen bakın böyle kol altından iki parçamızı dikip temizliyoruz. Yine şu dikişlerin kaymamasına dikkat edelim. Ön ve arka bedeni yan dikişlerimizden birleştireceğiz. Aynı işlemi diğer tarafa da yapıyoruz. Şöyle dikiyoruz. Sonra eteğimizi ve belimizi takıp bitireceğiz. Elbisemizin üst parçalarını birleştirdik. Yan dikişlerimizi de içeriden diktik. Çift kat çalışmıştık. Sağa sola kapanacak bu şekilde. Şimdi etek kısmı ile birleştirmeden önce şu hattımızın overlock'unu çekiyoruz. Ondan sonra eteğimizi hazırlayacağız. Eteklerimizi kiloş kestik. Şöyle yüz yüze kapatıyoruz iki etek parçamızı. Yan dikişlerimizi dikiyoruz. Belimizde de hafif bir büzgümüz var. Büzgümüzü de yaptıktan sonra üst parçamızla birleştireceğiz. Elbisemizin etek kısmını ayrı hazırladık. Yanlarını dikip overlock'unu geçmiştik. Şöyle. Üstümüzü de hazırladık. Arkamıza çıt çıt olacak. Kapama payımızı şöyle katladık 2 santim kadar. Şöyle bir makine dikişiyle birleştirdik. Şimdi eteğimizin ortasıyla bedenimizin ortasını şöyle denk getirip etekle üst bedenimizi birleştireceğiz. Şöyle kapatıyorum. Yan dikişlerimi yan dikişe denk getiriyorum. Burada da yan dikişimi eteğin yan dikişiyle denk getiriyorum. Eteğimizin ortasıyla bedenimizin ortasını da denk getiriyoruz. Arkayı da o şekilde. Şöyle makinesini çekip overlock'unu da geçip üst bedenle eteğimizi birleştiriyoruz. Çıkar.
Anne kız kombin elbisemizi bitirdik. Halimiz bu şekilde.